Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Aşçılık Bölümü öğrencileri düzenlenen törenle önlük giydi. Önlük giyme töreninde konuşma yapan Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Serkan İbiş, iki yüz on sekiz öğrencisi olan aşçılık programında nitelikli eleman yetiştirdiklerine değindi.
Meslek Yüksekokulumuz, Yüksekokulumuzun on üç programından biri olan aşçılık
Yapılan konuşmaların ardından geleceğin yetmiş aşçısı önlüklerini giydi.
Meslek Yüksekokulumuz, Yüksekokulumuzun on üç programından biri olan aşçılık programı birinci ve ikinci öğretim olmak üzere iki ayrı programda dünyada çok önemli bir pratik sanat olan aşçılık mesleğine nitelikli insanlar kazandırmaktadır. Altı öğretim elemanımızın bulunduğu programımız, sektörün beklentilerini de göz önünde bulundurarak çağdaş gastronomi ile Türk mutfak gelene-, e, geleneğini sentezlemekte ve geleceğin aşçılarını yetiştirmektedir. Alana ilişkin teorik bilginin yanında meslek yüksekokulumuz bünyesindeki uygulama mutfaklarında pratik eğitimler verilirken aynı zamanda alanda yetkin ve sektörde tecrübesi olan öğretim elemanlarımız tarafından meslek kültürü de kazandırılmaktadır. Öte yandan aktif iki yüz on sekiz öğrencisi olan aşçılık programımız her yeni eğitim öğretim döneminde olduğu gibi bu dönemde de yüzde yüz doluluk oranıyla eğitim öğretim hayatına başlamıştır. Mesleki kariyeri bir yaşam biçimi olarak algılayan ve zanaat okulu olmanın gerektirdiği sorumluluğun bilincine sahip olan Meslek Yüksekokulumuz, öğrencilerimizin daha nitelikli, toplumsal değerler ile meslek etiğini özümsemiş bir bile birey olmalarını amaçlamaktadırlar.